Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Stumble Guys videosuyla daha sizlerle birlikteyiz. Vurucu üç ve Vurucu bir olarak davet bekliyorum. Vurucu üç, hadi beni davet et. Olarak Stumble Guys'ın altını üstüne, önüne berisine, üstüne altına, sağına soluna, her yerine dağıtacağız. Değil mi Vurucu üç?
Evet.
Evet dedi, inanılmaz bir cevap, İnanamıyorum.
Oo.
Neden bu oyunda otuz iki kişi var Vurucu üç?
Bilmiyorum. Keşke altmış iki kişi olsaydı.
Neden altmış iki?
Çünkü
Çünkü
Fall Guys'ta altmış iki kişi var galiba. Fall Guys bir öyleydi.
hiç oynadın mı Fall Guys?
Oynamadım ama videolarını izledim.
Anlıyorum. Evet, Icy Hate.
Zaten telefona yüklenmiyor. Bu Stumble Guys, Fall Guys'ın mobil oyunu gibi bir şey. Aynısının biraz değişiği.
Anlıyoruz. Teşekkür ederiz bilgilerin için. Her zaman bizi böyle bilgilerle
Aa, yanlışlıkla iki kere zıp, yanlışlıkla iki kere zıpladım kazandım.
aydınlattığın için sağ ol.
Yanlışlıkla iki kere zıpladım.
Sakın ben konuşurken sözüme girme, yoksa aşağı atlarım. Bak atladım.
Atlarsan atlarsan kendine zarar verirsin.
Adam doğru diyor.
Hangi adam ya?
Allah Allah Allah.
<laughs>
Hop. Gol.
Ben dedim yanlışlıkla iki kere zıpladım aşağıya doğru ama oyunda bug olduğu için beni ta ileri attı.
Ne yapalım?
Çay yap.
Ben tokum, sen ye. Pohohoy.
Ben tokum sen iç de var ya. O kadar anlamsız bir cümle oluyor ki.
Öyle mi öğretmenim? Hop. Gol.
Kaybetti galiba.
Kazandı mı kaybetti? Çok merak içindeyim.
Bilmiyorum, aynı adam izlemişiz.
Bu şapkalı adam hırsız. Sol altta kendisi. Kazanmış.
Kazanmış. Sonunda kazanmış adam.
Kazanmış.
Herkesin aynı alay hareketi var. Şöyle şöyle yapıyorlar. Ama tek farklı biziz.
Ee, bedava o yüzden. Nerede bedava orada herkes. Herkes, herkes.
Yapu.
Burada ilk düşmek bazen iyi olabiliyor.
Niye?
Altları açıyorsun, üstten düşenler de direkt en aşağı iniyorlar sonra.
Ha evet. Bir dakika arkadaşlar, benim karakterimi görmedi. Ama neyse birazdan gösteririm.
Gördüler bence.
Neyse.
İşte görünüyor ya.
Aha evet, yanındayım.
Vurucu üç. Muz.
Altın muz benim.
Satsak acaba seni ne kadar para edersin?
Bayağı bir para ederim herhalde, altın sonuçta. Bir de muzun üstüne. Tek altın olarak da kalmıyor.
<laughs> Niye, ne özelliğin var ki muz olunca?
Bir de üstüne birazcık para ekleniyor ve aşağı düştüm, ne güzel.
Aa! Gene kaybettim ya.
Ben de ya. Herkes önüme geçti.
Aa!
Orada aşağı düşmeyecektim. Ben önde gidiyordum, aşağı düştüğüm için. Kaybettim de. Oh harika.
Yeter. Oh, düşmedim.
Ya aşağı düştüm kestirme yaparken. Yatağı nereden başlattı?
<laughs> Yanıma geldi.
Ya eskiden buradan başlatmayın.
<laughs>
Bana ne ya?
Bana ne, bana ne, bana ne.
Eskiden şu kaydıran Şuradan başlatıyordu. Kaybettik. Ben dans edeceğim. Dans edeyim mi?
Durmadan set et.
Ve
Sen niye soruyorsun vurucu üç? İstediğini yap. Özgür bir ülkede yaşıyoruz. O kadar kötü başlamasam kazanabilirdim. Hala bitmedi.
ben de. Aa, önümüzdeki adam kaybetti. Yok, kazandı. Ya aşağı düşmüştü, bir daha yukarı çıktı. Nasıl oluyor ya?
Bakalım kim kazanmış? Motorcu Kanana kazanmış. Kanana'yı tebrik ediyoruz.
Ben ayrıldım.
Başka oyunlarda görüşmek üzere.
Karakterimi
Ee, esen kalın.
Ne çok az oynadık, bana ne? Hayır.
Ya sus vurucu üç ya. Seni ilgilendiren bir durum yok. Sen kimsin ya? Sen kimsin?
Sen senin.
Sen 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 ben kimim?
Sen sensin.
Ben bensem sen kimsin?
Sen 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 ben sen sen.
Sersem dedi kendine, duydunuz mu?
Hayır. Sen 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 ben sen sen.
Evet, vurucu üçü akıl hastanesine yatıracağımızdan dolayı bugünlük bu kadar arkadaşlar.
Sen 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 ben sen sen.
Teşekkür ediyoruz. Güle güle, bay bay.
Sen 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 ben sen sen.